Miyop, hipermetrop, katarakt, tavuk karası, göz tansiyonu, gözde kırma, göz enfeksiyonu, kırmızı göz ve kuru göz, astigmat gibi rahatsızlıklar en sık görülen göz hastalıklarının başında gelir. Peki 90 yaşındaki doktordan göz hastalıkları geçiren doğal yöntem nedir? Bu videomuzda bunun cevabını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, göz rahatsızlıkları dünyada 7'den 70'e birçok insanın sık yaşadığı sorunların başında gelir. Çoğu kişi göz hastalıklarına çözüm bulunmaması durumunda istemese de gözlük takmak durumunda kalır. Erken evrede tedavi edilmesi gereken rahatsızlıkların başında gelen göz kusurları, aksi durumda ileride daha ciddi sıkıntılara yol açar. Miyop, hipermetrop, şaşılık, katarakt, tavuk karası, glokom, göz tansiyonu, gözde kırma, göz enfeksiyonu, kırmızı göz ve kuru göz, astigmat gibi rahatsızlıklar en sık görülen göz hastalıklarının başında gelir. Göz rahatsızlıklarının tedavisi kaliteli bir yaşam için mutlaka gerekli olduğundan bu konuda yapılmış çok sayıda araştırma mevcuttur. Bilinen bir Rus cerrah olan Vladimir Petrovich'e göre hazırladığı doğal ilaç görme yeteneğini geliştirme sürecinde mutlaka gerekli olan bir şeydir ve gözleri iyileştiriyor. Peki nasıl? Evet, Flavot'a göre göze iyi gelen besinler ve onlardan hazırlanacak kür tarifi şöyle olmalı. Besinlerimiz: ceviz, aloe vera 2-3 yaş civarında olanlar, limon ve bal, 50 gram aloe suyu, 150 gram bal, 250 gram ezilmiş ceviz ve 3 limon. Nasıl hazırlamamız gerekiyor? İlk olarak aloe vera yapraklarını temizleyin ve suyu sıkmadan önce sivri uçlarını çıkarın. Sonra tüm malzemeleri karıştırın. Karışımı bir çorba kaşığı olacak şekilde günde 3 defa tüketin. Tüketmeye başladıktan kısa bir zaman sonra sonuçlarını göreceksiniz. Bu karışım sadece gözlerinizi iyileştirecek bir besin değil, aynı zamanda tüm bedeninize de etki edecek, genel sağlığa faydalı olacaktır. Ancak uzmanlar akut böbrek, tüberküloz, hemoroid gibi rahatsızlık yaşayanların ve hamileliğin son 2-3 ayında olanların bu karışımı tüketmemesini önermektedirler. Evet, önemli olan göz hastalığını iyileştirmeden önce göz rahatsızlığına yakalanmamak. Peki bunun için gözdeki kan damarlarını güçlendiren, kataraktı önleyen, göz sağlığına iyi gelen 10 besin hangisi? Şimdi videomuzda bunları aktaracağız sizlere. Ispanakta bulunan A vitamini gözün gece görüşünü ve direncini artırır. Yaban mersini ve tatlı patatesin sahip olduğu C vitamini ise gözde katarakt ve makula dejenerasyonu riskini en aza indirir. Omega 3'ler bakımından zengin somon balığı retinanın fonksiyonunu korur. Hücre zarlarına yapısal olarak destek sağlar.
Tamamlayıcı besinler arasında en zengin içeriğe sahip olan şia tohumu ise içinde barındırdığı beta karoten, E ve C vitaminleri makula dejenerasyonunu önlemeye yardımcı olur. Evet, göz sağlığınıza iyi gelecek bir başka besinimiz koyu yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak ve lahana gibi yeşillikler gözünüzdeki kan damarlarını güçlendiren ve katarakt oluşumunu önleyen C vitamini açısından zengindir. Ayrıca yaşa bağlı makula dejenerasyonunun ilerlemesini yavaşlatan lutein ve zeaksantiniye sahiptir. Turuncu meyve ve sebzeler. Tatlı patates, balkabağı, havuç, turuncu biber ve kayısı gibi turuncu besinler beta karoten açısından zengindir. Gözlerde gece görüşünü güçlendirirken yaşa bağlı makula dejenerasyonunun da ilerlemesini yavaşlatır. Göze iyi gelen bir başka besinimiz balık. Somon, ton balığı veya alabalık gibi balıklar, bağışıklık sistemini güçlendiren, hücre ve sinir sistemini koruyan omega 3 yağ asitleri kaynağıdır. Omega 3'ler kuru göz semptomlarını hafifletebilir ve glokoma karşı koruyabilir. Göz sağlığımıza faydalı bir başka besinimiz fasulye ve baklagiller. Nohut, barbunya, mercimek ve fasulye gibi baklagillerde çinko oranı yüksektir. Çinko gece körlüğünü azaltabilir ve yaşa bağlı makula dejenerasyonunun ilerlemesini azaltmada yardımcı olur. Ayrıca gözü koruyan bir pigment olan melanin üretimine de yardımcı olur. Yumurtalar. Yumurtalar değerli vitamin ve mineraller açısından oldukça zengindir. İçeriğinde lutein, çinko, zeaksantin, D ve A vitaminleri barındırır. Gözleri gece körlüğüne ve kuruluğa karşı korur. Kabak. Kabak lutein ve zeaksantin ve C vitamini açısından mükemmel bir kaynaktır. Kışlık kabak A vitamini ve omega 3 yağ asitleri içerirken yaz kabağı da çinko kaynağıdır. Gece körlüğünü azaltabilir ve yaşa bağlı makula dejenerasyonunun ilerlemesini yavaşlatır. Turpgiller. Brokoli, karnabahar ve Brüksel lahanası gibi sebzeleri barındıran turpgiller, A, C ve E vitaminleri, lutein, zeaksantin ve beta karoten gibi besin maddelerinin kombinasyonuna sahiptir. Bu antioksidan bileşikler hastalıklara karşı vücuttaki ve gözdeki hücreleri korur. Fındıklar ve tohumlar. Fındık, badem, yer fıstığı gibi besinler güçlü bir antioksidan olan E vitamini açısından zengindir. Keten ve şia tohumları da iyi bir omega 3, vitamin ve antioksidan kaynağıdır. Bu besinler yaşa bağlı makula dejenerasyonu, kuru göz ve diğer hastalıklara karşı doğal koruma sağlar. Yağsız et. Özellikle kümes hayvanları, istiridye ve yengeç gibi yağsız etler çinko açısından zengindir.
Orman meyveleri. Çilek, kiraz ve yaban mersini gibi meyveler yaşa bağlı makula dejenerasyonu ve katarakta karşı koruma sağlar. Evet, özetleyecek olursak daha iyi görebilmek için ne yememiz gerekiyor? Beta karoten kaynakları, yani havuç, havuç suyu, tatlı patates, kabak, portakal ve portakal suyu, kavun, mango, kayısı, lahana, ıspanak, kırmızı dolmalık biber, Brüksel lahanası ve balık yağı. Bunlar beta karoten kaynakları. C vitamini kaynakları yememiz gerekiyor. Peki hangi besinlerde C vitamini var? Turunçgiller ve suları, papatya, kiraz, ahududu, çilek, yaban mersini, kivi, brokoli, yeşil ve kırmızı biber, karnabahar ve lahana. E vitamini kaynakları hangi besinlerde bulunur? Buğday tohumu, badem ve badem ezmesi, fıstık ve fıstık ezmesi, ay çekirdeği, keten tohumu, avokado ve yumurta. Lutein ve zeaksantin kaynakları hangi besinlerde bulunur? Koyu yeşil yapraklı sebzeler lutein ve zeaksantin için en iyi kaynaklardır. Kale, ıspanak, pazı, su teresi ve şalgam bu besinlerin arasında ilk sıralarda gelir. Diğer iyi kaynaklarsa yeşil bezelye, mısır, marul, brokoli, kabak, havuç, Brüksel lahanası. Çinko ve selenyum kaynakları. Peki bunlar hangi besinlerde bulunmaktadır? Çinko vücudun A vitaminini absorbe etmesine yardımcı olarak gözleri güçlendirir. Fıstık, kabak çekirdeği, leblebi, mayalı gıdalar, istiridye ve diğer deniz ürünleri çinko bakımından en iyi gıdalar arasında yer almaktadır. Dokosaheksaenoik asit kaynakları hangileri? Retina ve gözün dış segmentlerinde bulunan önemli bir yağ asidi olan dokosaheksaenoik asit göz sağlığını korumak açısından düzenli olarak alınmalı. Daha çok somon, orkinos, uskumru, sardalye, ringe gibi yağlı, soğuk su balıklarında bulunur. Evet, göz sağlığınızı korumak açısından önemli besinleri sizlere aktardık ve göz sağlığına iyi gelecek yöntemi sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.